En iyi diyet hangisi? Hangisi en iyi zayıflatıyor? Rahat kilo vermeye sebep oluyor. Kalçalardan, basenlerden, göbekten kilolar nasıl en başarılı iniyor? Nasıl güzel diyetler var? Dukan diyeti var, Akdeniz diyeti var. Ondan sonra sayabileceğim ketojenik diyet var. Sonra aralıklı oruç var. Bazen de sık sık yemek gerektiğini öneren diyetler var. Hangisini seçmeli? Biliyor musunuz? Ahmet Şerif İzgören Hoca'nın anlattığı bir hikaye vardı. Aslında herkesin bildiği, hani şu ünlü Alice Harikalar Diyarı'nda tavşanla yol ayrımına gelir. Alice sorar, nereden gitmeliyim? Soldan mı, sağdan mı? Tavşan çok güzel bir şey söyler. Nereye gideceğini bilmiyorsan nereden gittiğinin önemi yok. Evet, gerçekten diyet konusunda nereye gideceğinizi bilmiyorsanız nereden gittiğinizin hiç önemi yok. Onlarca, yüzlerce diyet duydum bugüne kadar. O diyetlerin bir kısmını dinledim, bir kısmını çok da ciddiye almadım. Ama sonucu değiştirmediler. Yıllarca yüksek kilolarla hayatımı sürdürmeye devam ettim. O zaman da ne oldu? Kilo artışı devam etti. İşte onun için şimdi de neyi anlatmak lazım? Hangi diyet sizin için daha iyi? Bence hangi diyetin olduğu önemli değil. Hangi diyeti yapıyor, onu başarıyor olmanız önemli. Yani bir diyeti yapabiliyorsanız, bunu bir doğal ihtiyaç olarak görüyorsanız, beslenme düzeninizi ona uydurabiliyorsanız sizin için en iyi diyet o. Ne demek istediğimi şöyle anlatayım size. Eğer istediğiniz kilo vermekse, aynı ilkokulda öğretilen hani şu ünlü havuz hesabı vardır ya, ne kadar koyuyorsunuz su olarak doldurduğunuzu varsayalım, o kadar çıkartıyorsanız havuzunuz hep aynı kalacak. Eğer bu suyu koyduğunuz musluksa ne kadar açıyorsanız aynı oranda çıkışı açabiliyorsanız stabil şekilde kalmayı sağlarsınız. Ama yok. Eğer siz iki muslukla doldurup tek muslukla salmaya çalışıyorsanız elbette havuzunuz hızla dolacaktır. İşte mantık bu, aynı şey.
Herkese selamlar. Antalya'da güzel bir gün ve hava harika. Ama ne yazık ki buraya uzun zamandan beri gelmemiştim. Gelmek istemiyordum. Yangın sonrası hiç içimden gelmedi gelmek. Ama bugün yolum buraya düştü. İstemeye istemeye, aslında istemeye de değil, korka korka geldim. Neyse çok şükür bazı yerler kurtulmuş bu yangın faciasından. Ama şu anda gerimde kalan büyük bir bölgede tam bir kömür olmuş. Konumuza dönelim. Evet arkadaşlar, hangi diyet seçimi çok önemli. Özellikle bu son zamanlardaki yayınladığım videolarda üzerinde durduğum ve ne yazık ki zayıflama ilaçlarının çok ulaşılır olmadığı bir dönemde, belki zamlardan sonra piyasaya çıkacaktır ama şöyle bir gerçek var. Bu zayıflama süreci çok uzun. Yıllara yayılacak bir şey. Yani siz zayıfladınız, istediğiniz kiloya geldiniz. Asla göreviniz bitmiyor. İlacın etkisini de orada tamam, bu ilaç şu anda beni kurtarıyor. Bunu başarılı oldum ve kilolarından kurtuldum deme şansınız, lüksünüz bence yok. Bana göre yok. Neden yok? Çünkü evet dediniz artık tamam, ben oldum, istediğim yerdeyim. Hadi bakalım. Bırakalım bu enjeksiyonları. Bunlardan kurtulalım. Hem maddi yükü hem sağlık açısından zararları olabilir diye korktuğumuz için bıraktık ilacı. Daha önce de anlattım. O zaman bize bazı görevler düşüyor. Tabii ki bırakılacak sonsuza kadar ilaç kullanmak o sürdürülebilir bir şey değil. Ama ne düşüyor bize? O zaman da işte bu diyet programlarından ziyade hayatınızı bir düzene sokmanız gerekiyor. Aslında bu ilaçlar gerçekten hani hep mucize olmadığını söylüyordum. Mucizevi bir gücü olmadığını, tek belki olağanüstü gücü mucize demesek de şu anda kilo vermekle ilgili gelişmeleri iyi yönde sağlamaları. Evet, 13. haftamda ben devam ediyorum yolculuğuma. O en son 18 kiloydu. Bugün baktığımda 19 kiloyu geçtim. Ama hedefim daha var. Ana hedefim, yani birinci basamak hedefim 99 kiloydu. Şu anda 19'ları geçmiş şekilde devam ediyorum. Kilo vermem zayıfladı. Yani çünkü sonuçta daha fazla hareket etmek, daha az yemek benim için de geçerli.
Bu süreç yıllarca sürecek. Belki 10 yıl sonra da sürdürülmesi gereken bir şey. Ama bunu hayatınızın standardı haline getirip ondan açıkçası zevk almayı düşünürseniz ve tek sizi ayakta tutan şeyin böyle sürekli yemek, beslenmek, yemek, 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 yemek bu olmadığını ve sürekli bunu düşünmemek gerektiğini bir kere kendinize mutlaka bir eğitim olarak vermeniz lazım. Aksi takdirde aklınıza sürekli yiyecek geliyorsa siz zaten bu yolda başarı elde edememişsiniz demektir. Bence aklınızdan artık bu beslenmeyle ilgili durumu yavaş yavaş uzaklaştırmanın artık çok formülleri olduğunu düşünüyorum. İstiyorsanız meditasyon yapın. İstiyorsanız farklı farklı danışmanlık hizmetleri alın. İstiyorsanız sadece kendi iradenizi kullanın. Benim tek kullandığım kendimle ilgili kendi iradem. Çünkü benim karnım acıkmıyor zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Dozumu arttırmadığım için son zamanlarda ben de birçok açlık hissine kapılıyorum. Ama bunu frenliyorum. Kendimi tutuyorum ve kilo verme sürecim bu şekilde ilerliyor. Aksi takdirde eğer koy verirsem, bırakırsam ben de eskisi gibi beslenebilirim. Sonuçta mide dediğiniz şey elastik bir organ. Elastik bir organ, evet, dediğim gibi. Bu organın kapasitesi bazen büzüşmüş olduğunda az yemekle doyduğunu hissediyor. Bazen üzerine yükleyebildiğiniz kadar yüklüyorsunuz. Tabaklarca yemek ağzınızdan geçip midenize iniyor. İşte önemli olan burada sizin fren mekanizmanızın devreye girmesi. Eğer kendinize bir fren koymayı beceremezseniz, bunu bir hayat tarzı değişikliği olarak kabul edemezseniz, benim için de geçerli. Bu kilo verme süreci diyet faktörlerini, zayıflama ilaçlarını bıraktığınız anda bana göre yoyo etkisi denilen bu güçlü etkiyle saldığınız gibi tekrar yukarı fırlayacaktır. Belki de daha hızlı çıkacaktır. Mesela benimle ilgili, yani daha doğrusu kendimle ilgili şunu söyleyebilirim. En büyük korkularımdan biri, ben gün aşırı kiloma bakan bir insanım. Teraziye çıktığımda eğer o gün kilomda yeterince değişiklik olmadığını hissediyorsam ister istemez bu beni endişelendiriyor.
Ve o zaman bir şeyler yapmam gerektiğini bana hatırlatıyor. Kimi uzmanlar diyor ki kiloya haftada bir çıkın, 10 günde bir çıkın, ayda bir çıkın. Ben şahsen kendim buna katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Eğer siz bu kadar büyük süre boşluk bırakırsanız sanki ipin ucunu kaçırdığınızda frene basmanız gerektiğini anlayamazsınız gibi geliyor. Yani onun için mutlaka bu diyet işini yaşadığınız sürece bir hayat tarzı ve düzeni haline getirmeniz çok önemli. Eğer siz tamam derde bırakırsanız zaten tamamı defalarca demek zorunda kalabilirsiniz. Bugün alışılmıştan farklı bir yerlerde yürümeye çalıştım. Aslında benim için hem iyi hem kötü anlar yaşattı bana. Önümüzdeki günlerde yayınlayacağım bazı videolar var. İki video diyebilirim. Açıkçası iki karanlık yüzümüzü anlatacak. Lütfen onların diyetle kiloyla alakası olmamasına rağmen izlemenizi rica ediyorum. Bu hepimiz için çok değerli ve çok ibret alınması gereken iki video. Onları izlemenizi ve mümkünse paylaşın. Belki bazı insanların çok düşük olsa da ibret almasını sağlayabiliriz. Tekrar konumuza dönersek, kilo verme sürecinde gerçekten dişimizi sıkmak gerekiyorsa dişimizi sıkacağız. İrade kullanmak gerekiyorsa irade kullanacağız. Ekonomik, fiziki ve ticari imkanlar da eğer ilaçlarımız piyasaya tekrar makul şartlarda gelirse ona devam edeceğiz. Ama hiçbiri sonucu değiştirmeyecek. Evet arkadaşlar, bu mutlaka birçok etkinin birleştiği bir durum. İnsanlar kilo almasının en önemli sebeplerinden biri normalin üzerinde beslenmek olabilir. İşte anlattım size havuz problemleri gibi basit şeyler ama çok önemli bir şey var. Sizin bunun neden yaşadığınızı, bunun sebebi ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mutlaka herkes kendi içerisinde bununla ilgili bir hesaplaşma yapabilir. Mesela ben neden fazla yiyorum diye sorabilir. Bu acaba duygusal bir açlık mı? Psikolojik nedenlerim var. Sizi buna iten nedir? Yoksa biyolojik olarak doyma hissinin zayıf olması mı? Yoksa çevrenizde çok iyi yemek yapan birileri ve size sürekli bu konuda yemeğe teşvik mi ediyor?
Yani bunların hepsi üst üste konduğu zaman işte bu kilo kontrolden çıkması ortaya çıkıyor. O zaman hem mümkün olduğunca, hani kolay mı derseniz asla kolay değil. Ben de zorlanıyorum. Olabildiğince gıdaları azaltarak, havuzu az doldurarak, gidişi azalttığımız gibi çıkışı da arttırmamız gerekiyor. Nasıl arttıracağız çıkışı da? İşte benim yaptığım neyse siz de kendinize bir yol seçin. Ben neyi yapıyorum? İşte boyum, pesum, yaşım belli, kilom belli ama zorlamsam da her gün düzenli olarak yürümeye çalışıyorum. Ama zaman zaman ben de atlıyorum. Olmuyor. Yürüyemediğim zamanlar oluyor. Çok yorgun oluyorum. İşim oluyor. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Çalışmalar yapmam gerekiyor. Yani dükkana gitmem gerekiyor. Kendimle ilgili işlerim oluyor. O zamanlar atladığım zaman da kendime borç yazıyorum. O zaman biraz daha fazla yürüyorum. Biraz daha az yemeye çalışıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi öğünlerinizi azaltmayı başarırsanız gerçekten bunun çok büyük faydası oluyor. Çünkü her öğünde muhtemelen ben 500-600 kalori tüketiyorum. Ama 2'ye düşürdüğüm anda ne oluyor? Otomatikman 1000 kaloriler civarında. 1400-1500 kaloriye ulaşmıyorum. O da ilacım olmasa da düzenli kilo vermemi sağlıyor. Eğer biz bu şekilde dikkat etmezsek ne yazık ki terazide her gördüğümüzde sevineceğimiz değil şaşıracağımız, bizi üzen kilolarla karşılaşabiliriz. Bugün böyle geçti. Ormanda yürüdüm. Öncesinde de iki video çektim dediğim gibi. O videolarda açıkçası sizinle paylaştığım zaman bilmiyorum benim hissettiklerimi hissedecek misiniz? Ama açıkçası çok içim acıdı. Kendim böyle bir dostun cenazesinde ya da mezarlık ziyaretinde gördüm. Çok kısa zamanda hayatımızdaki önemli bir olay bu. Doğadan nasıl uzaklaştığımızı hissetmiş olmanın üzüntüsüydü. Neyse, çok karamsar bir anlatım oldu belki ama videodan sonraki yorumlarınızı da görmek istiyorum. Bu videoyu tekrar hatırlatıyorum. Çoğunlukla unutuluyor çünkü arkadaşlar. Yüzlerce kişi görüntülüyor ama çok az insan beğeniyor. İnsanların çoğu nedense abone olmuyor. Oysa bunun hiç maliyeti yok. Eğer siz ya da bir sevdiğiniz kilo verme sürecinde ise Uzmanlardan dinleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz ama yaşayanlardan takip etmenin avantajı aynı Nasrettin Hoca'nın bu hikayesi, çatıdan düştüğünde bir çatıdan düşeni istemesi. Çünkü ne oldu ne bitti onun daha iyi bileceğini düşünmesi gibi. Eğer kilo verme sürecinde neler yaşadığımı merak ediyorsanız lütfen takip edin. Mümkünse abone olun. Çünkü bunun hiçbir maliyeti yok. Bu şekilde siz de bu yolculukta benim yanımda olursunuz. Ama <laughs> benim yanımda diye sakın ihmal etmeyin. Siz de düzenli yürüyüşlerinizi yapın. Üstelik zaman zaman da çok uzun olmayan mesafeleri koşmaya başladım. Bu uzun zaman sonra benim için büyük bir gelişme. Çünkü gerçekten belki az kısa mesafeler ama koşmayı neredeyse unutmuştum. O da benim kilo verme sürecimin bana getirdiği artılardan biri. İyi ki varsınız. Sizlerin burada olması da açıkçası benim bu videoyu yapmamın motivasyon sebebi. Umarım sizler de bu motivasyonu kazanır, aktivitelerinizi arttırır, beslenmenizi düşürürsünüz. Dediğim gibi hangi diyeti seçtiğiniz değil, sizin için hangisinin iyi olduğu, isminin hiç önemi yok. Ben hiçbir isme sadık kalmadan sadece hareket ve az beslenmeyle iyi gidiyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Daha güçlü, daha aktif hissediyorum. Sizin için de aynı şeyleri diliyorum. Bana eşlik ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.